Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi dışarıdayım. Şimdi gondola bineceğiz. Annemden para almaya gidiyorum şu an.
Koyma türbesi.
Çorum'da. Evet.
Ay, Osmancık.
Osmancık'ta. Şimdi.
Gel.
Ah, şöyle ben şuradan çıkıyorum hemen. Şöyle göstereyim. Çok güzel burası. Burayı gezeceğiz şimdi. Hemen ben buradan yukarı çıkıp geliyorum. Annemden de paramı alacağım. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi gidiyoruz. Güzel.
Vay nereye kayboldu?
Güzel bir yer. Ay çıkamadım.
Yukarıda.
Ne kısımdalar acaba? Bence de çıkamam.
Defa koyma türbesine giremem.
Evet, Ecin orada.
Ay bacağım ağrıdı.
Hemen ben parayı alıp gondolun yanına gidip orada buluşuruz. Ah, dur şurayı göstermek istiyorum. Buralar güzel gibi.
Ben de.
İçinde ne var burada?
Türbe. Türbe iç.
Türbe mi?
Baksana be.
Annem
Mezarlıklar. Mezar, aynen. Koyun babanın mezarı.
O ne?
Nereden içeri girek?
Annemin çantasını getir. Arkadaşlar şu an Hayrünisa parayı getirmeye gidiyor. Bu arada orada Koyun Baba'nın mezarı var.
Ben
Arkadaşlar bu arada burada akrabamız olan Ecin var. Bunu daha önce göstermiş miydim bilmiyorum. Burada da yine Berra var burada.
En çok kim korktu?
Harika. Görüntü çok güzel orada. Dın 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 dın. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok tatlı.
Sen bilirim.
Arkadaşlar bu arada gondolda birazını videoya çekebilirim. Çünkü telefon fırlarsa benim işim biter.
Ben olsa yapmam derdim.
Video için her şeyi yaparım ben.
Evet.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için bir sürü like istiyorum. Bu video için 100 like istiyorum. 100 düz. <laughs>
Yüzde.
O zaman hadi gondolda görüşelim. Best friends. Bakın bana.
Kafam
Arkadaşlar bu son gondolda görüşürüz.
İrem. İrem.
Arkadaşlar sincap var. Orada sincap var.
Ya anne.
Orada bir yerde. Az önce sincap gördüm. Arkadaşlar. Sincap, sincap, sincap.
Sincap nerede? Orada. Orada bir yerde. Sincap var orada. Aa evet orada. Orada. Arkadaşlar sincap var orada. Sincap. Sincap. <laughs> Sincap gördüm. Arkadaşlar aldım parayı. Hemen gidiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar mutlaka bunu unutmayın.
Sadece bir kişiyi bekleyebiliriz. Ben çocuğum. Evet, çektin mi?
Çekiyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda 3 kişi gideceğiz biz. 4 kişi alıyorlar sadece.
<laughs> İnşallah olur.
Bir kişi daha bekleyeceğiz. O zaman binebiliyoruz.
Arkadaşlar geldik. <laughs>
Arkadaşlar geldi, koşun koşun. Gel lan.
Koşamam ben. Arkadaşlar şu an geldik.
Bilet.
Arkadaşlar yaşımız tutmadı. O yüzden
Herkes tek tek arabaya binsin.
çarpışan arabaya biniyor.
Abla çevir. Çevir abla.
Dur olmuyor.
Gaza basacaksın abla.
Nerede şu mu?
Çevir.
Ah!
İyi çevir.
Ah! Hayır çarpma ne olur. Ah! Hayır. Arkadaşlar. Hayır. Çarpma. Ya çarpma, kamera var. Çarpma sakın, tamam. Ah. Arkadaşlar. Çarpma. Arkadaşlar. Hayır ya çarpma küserim. Çarpma tamam mı bana? Hayır. Ya çarpma Oha arkadaşlar çok eğlenceli. Ne yapıyorsun? Ecrin küserim bak. Arkadaşlar. Gidemiyorum. Arkadaşlar. Harikaymış. Araba sürüyorum mübarek.
Yok.
Hayır bitiyor.
İrem iyi misin?
<laughs> İyi değilim.
Gondola binecektik de binemedik şu an.
Titriyorum şu an.
Başka hiç kimse olmadığı için gondola binemedik.
Ya kaçamadı.
Arkadaşlar bu neydi?
Ama sardı. Bir orada bir kere.
Arkadaşlar bu neydi ya? Bu neydi?
Gondola binecektik de binemedik.
Birkaç para daha çalalım. <laughs>
Ha sen 20 lira alsana.
Keşke. Evet. 15 lira al da şuna binelim.
Ah.
Şu an çok mutluyum arkadaşlar. Abi biz de şuna binelim mi? Çaktırmadan. Şuna, kanguruya. Çocuklar biniyor, biz de çaktırmadan binek mi? <laughs>
Diye diyorlar ya.
Oh.
Hadi gelin.
Arkadaşlar o zaman bu videonun da sonu olsun. Bir sürü like isterim. Abone olun. Bildirimleri açın.